Merhaba YouTube. Hadikatü's-Suadâ okumalarının son bölümüyle sizlerleyiz. Umarım şöyle başlangıçta birazcık şey yapalım, konuşalım. Umarım bu videolar sizin için de dinlenmesi keyifli ve besleyici bir seri olmuştur. Umarım bir şey katabilmişimdir sizlere. Diyelim, kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım hikayemiz, kıssamız nasıl sonlandırılacak Fuzuli tarafından. En son tam bir ızdırap ile sarsılmışlardı kısmında kalmıştık. Ama alemi manada, mana aleminde o bedbahlığın münşi kaza, nasiye ahvallerine, onların kazaları, kaza arkadaşlar bir şey meydana getirmek, onların kaza inşalarını, onların yaptıkları, meydana getirdikleri bu işi nasiye-i ahvallerine, yani hallerinin alınlarına rakamı, rakamın yazı demek, o yazılmış şey demek olduğunu da söylemiştik. Rakam, ne rakamı? Hasiret dünya vel ahiretü. Çeküp, yani onların alınlarına hem dünyayı hem ahireti kaybettiği yazısını çekip, bu Hazreti Hüseyin ve Ehli Beyt'ini öldürenlerden bahsediyor. İstirdat-ı nimetlerine, o geri alacak nimetlerini geri almaya, felek, nimetlerini geri almak için felek, pençe-i tasarruf müheyya kılıp, tasarruf sarf etme, böyle harcama pençesini hazırlayıp ve tazibi ruhlarına ve ruhlarını azaba sokmak için Maliki duzah, cehennemin maliki, cehennemin sahibi de diyebilirsin arkadaşlar ama burada malik aynı zamanda cehennemin bekçisinin ve şeylerin zebanilerinde başının adıdır. Maliki duzaha, cehennemin malikinin selasilü aglal mürettep idüp, yani cehennemin maliki, o zebanilerin başı olan malik, selasilü aglal. Aglal arkadaşlar mahkumun el ve boyunlarına takılan kelepçeler, selasil ise silsileler, yani zincirler hazırlayıp eseri zulmü sitemleri, onların sitemlerinin ve zulmünün eserini, eseri, onların zulmünün ve sitemlerinin eseri Akıbetler, serayı akıbetlerin akıbet saraylarını viran etmişti. Yani onların öteki dünyalarını viran etmişti. Ve Hazreti Hüseyin'e ve etbaına, Hazreti Hüseyin'e ve ona tabi olanlara ervah-ı enbiya istikbal edip, peygamberlerin ruhları onları karşılayıp melaiki mukarrebe nisar için, mukarrebe demek arkadaşlar yakın melekler anlamında. Ancak şöyle bir durum var. Bu özel bir sıfattır. Dört büyük melek mukarrebun şeklinde dört büyük melekten bahseder. Yani bu dört büyük melek nisar için, yani saçmak için, onlar karşılarken saçı yapmak için etbak-ı cevahiri tahiyyat, yani tahiyyat arkadaşlar kusursuzluk, noksanlıktan uzak olmak. O kusursuzluk cevherlerinin tabakalarını müheyya kılıp hazırlayıp divanı kazadan, kaza divanından yani dünyadan, misali hükümeti dünya, dünya hükümeti gibi, dünya hükümdarlığı gibi ve ahiret verilip, dünya hükümdarlığı gibi onlara ahiret verilip ve mutahharatı ehli beyte, onların ehli beytin hanımlarına hücceti temliki hur. Hur arkadaşlar, huri temlik mülk olarak vermek. Bu kalıp birazcık daha, burası birazcık problemli bir nokta. Burayı şey yapalım yani hücceti, hani mutahharatı ehli beyte, o ehli beytin hanımlarına, temizlerine ya da mutahharatı hücceti temliki hur, huri mülk olarak delil edip verip, artık burayı tam çevirmem mümkün olmadı. Ve küsuru cennet inam olunup, cennet kasırları, sarayları nimet olarak verilip, inam olunup, şemi rızalarına, rızalarının mumuna müjde-i ihtiramı dünyevi ve uhrevi yetmiştir. Uhrevi ve dünyevi ihtiram, yani hatır, saygı, hürmet onlara müjde olarak yetişmiştir. Kıt'a. Bir dükkandır bu bisatı dehr kim ummaline ecir miktarı ameldür, müzd miktarı hüner. Hakdanı dehr bir mezradur. U amal zer, hayr olur mahsul, hayır ehline, şer ehline şer. Ne demek istemiş? Bu dünya bir dükkan gibidir. O dükkanda çalışanlar çalıştıkları oranda ücret alırlar. Kazanç ise çabaya, ustalığa bağlıdır. Dünya ekilecek bir tarlaya benzer. Ekim işi iyilik erleri için iyi, Kötülük erleri için kötü olur. El kıssa, kısaca hikayeye dönecek olursak, Hazreti İmam namaza meşgul olup, Hazreti İmam namaz kılarken, namazda meşgul iken, secdede iken, Şimri bedbaht baş kaldırmaya mühlet vermeyip şehadeti şerbet içirdi. Hazreti Hüseyin namazla meşgul iken ve secdedeyken o bedbaht Şimr başını kaldırmasına izin vermeden, zaman vermeden ona şehadet şerbetini içirdi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik ve muhakkak ki ona geri döneceğiz. Bu halette gulgule-i savami melekut, bu halde meleklerin tapınakları, meleklerin ibadet ettiği yerler gulgule düşüp, yani gürültü, çığlık, bağırışlar düşüp, hatayr ceberut velvele-i meleği aladan dolup, yani Allah'ın ululuğunun gökleri velvele-i mele'il aladan, mele'il ala arkadaşlar, o melekler topluluğunun velvelesiyle dolup, çün padişahı mesnedi imamet, imamlık makamının padişahı alemi suretten alemi manaya intikal etti. Neden böyle doldurdular bağırışlar, çağırışlar? Çünkü imamlık makamının padişahı suret aleminden, yani dünyadan mana alemine intikal etti, naklolundu, gitti. Ehli alemi suret, suret aleminin ehli, yani dünya ehli, ol dağı firaka, o ayrılığın yakıcı yarasına, yakılarak açılan yarasına sabredemeyip, ittifakla ızdırap idüp, yani hep beraber acı çekip, micmereyi gerdunu gerdan, bu dönen göğün micmeresi. Micmere arkadaşlar birazcık burada anlam olarak kayıyor ama bir tasvir olduğu için micmereyi gerdunu gerdan, yani dönen göğün, seyreden göğün micmeresi, yani tütsü kabı. Burada bir yanma tasviri için micmereyi kullanmış. Duman çıkar ya tütsüden. Burası da sürekli duman tutuyor. Göğün devreden dönen o göğün, eflakın, devranın tütsü kabı, micmeresi. Kusur nigarı eflake, göğe nakşedilmiş kasırlara ateş vurup, melaik, melekler per übalin, kalını ve kanadını ateşi firaka yaktı. Ayrılık ateşine yaktı. Ve şubede bazı surethaneyi tabiat, tabiat surethanesinin hokkabazı, silsile-i rabıtayı tabai kat kılıp, Yaratılış rabıtasının bağının zincirini kesip eczayı mürekkebata ihtisas bıraktı. Mürekkebat arkadaşlar, mürekkep bir şeyi oluşturan maddeler demek. O hani maddelerin parçalarına, hani o dünyayı, o yaratılışı oluşturan parçalara bir titreme bırakmış. Fezayı derya, deryanın uzayı, hani genişliğini bu musibette mahilere, yani bu musibet deryayı, denizleri mahilere, balıklara çeşmeyi zehri helahil oldu. Yani onları öldüren zehirli bir çeşme oldu. Ve arsayı sahrayı bu mihnet, bu zorluk sahranın üzerini, arsasını vuhuşu tuyura, vahşi hayvanlara ve kuşlara tengnayı tenuru pür ateş kıldı. Ateşlerle dolu dar bir tandıra çevirdi. Nakldür Ethemi Kufi'den ki mukarrini katli Hüseyin, yani Ethemi Kufi'den nakledilir ki Hazreti Hüseyin'in katli ile birlikte hevaya bir gubarı tarihi olup bir havaya bir toz havayı karartıp o gayette, o şekilde yani gayette ki o anda alem tire vütar oldu. Alem, gökyüzü, dünya kapkara oldu ki alame-i kıyamettir diye, kıyamet alametidir diye halkı alem, alem halkı, dünya halkı istiğfara başladılar. İstiğfar etmeye başladılar. Ol gubar mürtefi olduk da o toz yükseldi, yükselip dağıldığı zaman Hazreti Hüseyin merkebi Hazreti Hüseyin'in bineği kakülün kanla rengini düp, kakülünü vardır ya atın böyle tüyü başında, kakülünü kanla rengini düp, kanla boyayıp müteveccihi haymegah olup çadırların olduğu tarafa yönelip mutahharat-ı ehli beyte, ehli beytin hanımlarına ol merkebi kakülü pürhunla şehzadeden cüda gördük de, yani ehli beytin hanımları o kanla, pürhun kanla dolu, hani ve kanla boyanmış kakülünü gördükleri zaman merkebin, ama nasıl görüyorlar? O şehzadeden, yani Hazreti Hüseyin'den ayrı gördükleri zaman figanlar edip bağırıp çağırıp merkebi muhatap kılıp, merkebi muhatap kılıp merkebi karşılarına almışlar. Yani ona sesleniyormuş gibi yapmışlar. Nevha ile eğittiler. Nevha arkadaşlar matem demek. Ancak nasıl matem? Ağıt, bağırış, çağırış, feryat ile matem eğittiler, dediler.
Ey semendi bad pa billah kanı ol şehsüvar, nişe ol serdardan kıldın cüdalık ihtiyar. Neyledün ol dürri şehvarı ki tapşurduk sana, kande saldun nişe gelmez öttü hadden intizar. Pay busundan anun mahrum olup sen ey rikab, sah dilsen kim gözün olmaz de madem eşkibar. Desti busundan anun düşmüşsen ayrı eylicam, nola toprağa düşüp oldunsa harü hakisar. Ne demişler? Ey yel gibi uçan güzel kula at, çevik at, Tanrı aşkına söyle o yiğit binici nerede? O üstün komutandan nasıl ayrı kalabildin? Sana emanet ettiğimiz o değerli inciyi ne yaptın da nerede bıraktın? Beklemekten bitip yok olduk, niye gelmiyor? Ey sevgili at, onun ayağını öpmek mutluluğundan yoksun kaldın. Gözünden pınar gibi sürekli yaş akmadığı için çok katı yüreklisin. Onun elini öpmek bahtiyarlığından mahrum kaldın ey at. Toprağa düşüp perişan oldunsa buna ne önemi var? Anlardan sürutla nevha kıldık da, yani onlar üzüntüyle feryat ettikçe Zülcenah, arkadaşlar Zülcenah atın adı. Zülcenah didelerinden, gözlerinden eşk revan akıdırdı. Yani onlar feryatlarına devam ettikçe, üzüntüyle, yani o ayrılıkla feryat ettikçe, matem yası tuttukça Zülcenah gözlerinden gözyaşı akıtırdı. Rivayettir ki ol merkebi vefadar, o vefadar merkep ol hazretten sonra rehibadiye tutup çöle doğru yol alıp min baat, ondan sonra andan kimesine nişan bulmadı. Ondan kimse bir iz bulmadı. Ve anun rikabı kimesneye müyesser olmadı ve onun üzengisi kimseye nasip ve kolay olmadı. Rivayettir ki katilden sonra Şimri mel'un münafıklarla müteveccihi harem sera olup, rivayettir ki katilden Hazreti Hüseyin'i öldürdükten sonra o mel'un Şimr münafıklarla harem sarayına, harem dairesine, çadırlara yönelip bünyadı garet ittiler. Yağma yaptılar. Yani yağma inşa ettiler diyor ama bina ettiler diyor ama yağma yaptılar. Ama mutahharata desti taarruz yetmedi. Ancak hanımlarına, Hazreti Hüseyin hanımlarına taarruz eli yetmedi. Onlara asla saldırmadılar. Ama Şimir bedbaht, o bedbaht Şimir Hazreti İmam Zeynel Abidin'e yitip, Hazreti İmam Zeynel Abidin'e ki Hazreti Hüseyin'in sağ kalan tek oğluydu. Yetişip kast etti ki katlide. Onu öldürmek için kast etti. Hamid İbni Müslim tariki menle eğitti. Onu men etme yoluyla, onu men etmek, onu yolundan çevirmek için dedi. Ey bedbaht, bu nevreside, bu yeni biten fidan, bu yeni fidan, taze fidan, esiri damı marazdır. Bu maraz, hastalık tuzağının esiridir. Bir günah, günahsız katline ikdam etmek mürevvet midir? Günahsızı katletmeye çabalamak, gayret etmek yiğitlik midir? Ve bir rivayet daha odur ki, bir rivayette odur ki Ömer'i Sa'd men itti. Yani Hamid İbni Müslim değil, Ömer'i Sa'd müdahale edip yolundan çevirmiş. Ve herhal mutlaka çün muktezai hikmet bekayı şehzadeydi. Yani muktezai hikmet, hikmet iktizasınca gereğince şehzadenin geri kalması için idi. Yani ol vartadan, o olaydan necat buldu, kurtuldu. Hazreti İmam'ın matemine iştigal edip, Hazreti İmam'ın, Hazreti Hüseyin'in matemiyle ilgilenip meşgul olup, bu mazmunla süruda başladı. Bu şiirle süruda namesine, nameli sözüne, şarkısına, artık şiirine başladı. Şiir. Ya Rab ne fitnedir ki cihan kıldı aşikar. Ya Rab ne zulmdür ki iyan etti rüzgar. Ya Rab kaza bu emrde çekmez mi infial? Ya Rab melek bu fiilden olmaz mı şermsar? A bu hevaiye gülşeni mihnet fezayı dehr. Çün olmadı Hüseyin'e safa bahşu sazkar. Aram tutmayıp yere geçsin hemişe ab. Mehdi feragat üzere heva tutmasın karar. Çün hakdanı dehde aram bulmadı. Sultanı dim Hüseyin Ali şahı kamkar. Badı fenaya gitse revadur bu haktan. Ayine-i vücuda ademden salıp gubar. Ey dili hükümetine cihanun ne itimat. Ey dide haşmetine zamanun ne itibar. Olsaydı rüzgar nihadında bir sebat, ahdin kılurdu Ali Resul ile üstüvar. Devran cibilletinde ger olsaydı bir vefa, Ali Resul hizmetin eylerdi ihtiyar. Ol vaktten ki hasm rızasıyla tigu tir, şahı şehidün eyledi azasını fikar. Açmış dehan teessüf için tiri tündru, çekmiş zeban tehassür için tigi abdar. Ya Rab ki ti çıkmaya hapsi niyamdan, Ya Rab ki kande olsa ola tir haksar. Ne demiş bakalım? Ulu Tanrım, cihanın ortaya koyduğu bu fitne, zamanın gösterdiği bu zulüm nedir? Ey ulu Rabbim, kaza bu işten rahatsız olmaz mı? Felek yaptığından dolayı utanmaz mı? Dünyanın sıkıntı verici gül bahçesinin havası ile suyu Hüseyin'e yaramadı. Bu yüzden su rahat yüzü görmesin de sonsuza dek yere batsın. Hava huzur bulmasın. Dinin sultanı mutluluğa kavuşan Şah Hüseyin bin Ali, yeryüzünün hiçbir toprağında rahat etmedi. Bu bakımdan yokluk diyarında yok edici bir yel essin de yeryüzünün varlık aynasını toz içinde bıraksın. Ey gönül, bu dünyadaki egemenliğe güvenilmez. Ey göz, zamanın görkemine önem verilmez. Zaman güzel huylu olsaydı da sözünde dursaydı, peygamber soyundan gelenlere vefalı davranırdı. Devran vefalı olsaydı başkalarına değil de Hz. Muhammed çocuklarına hizmet etmeyi severdi. Kılıç ile ok düşmanın isteğine uyup da şehitler Şah Hüseyin'in uzuvlarını yaraladığından bu yana ağız üzüntüsünü belirtmek için hızla uçan okunu hazırlamış, dil özlemini bildirmek için keskin kılıcını çekmiş. Ey ulu Rabbim, kılıç kın hapishanesinden çıkmasın da ok perişan olsun diyoruz arkadaşlar. Bu harikulade anlatı ve bu insana elem veren hadiseyi tamamlıyoruz. Tamamlamadan önce şu dörtlüğü okumak istiyorum size. Gökten indük de bela bulmazdı menzil konmağa, olmasaydı arsayı alemde haki Kerbela. Kerbela'dan gayrı yoktur bir mübarek bük'akim, ola anun ekseri eczayı terkibi bela. Yani yeryüzünde Kerbela toprağı olmasaydı bela gökten indiği zaman konacak yer bulamazdı. Dünyada Kerbela gibi toprağının çoğu beladan oluşmuş başka kutsal bir yer yoktur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.